Kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM'den selam. Samsung J2 desen kilidi var. Desen kilidi nasıl kırılıyor onu sizlere paylaşacağım. Desen kilidi kırmadan önce yanlış giriliyor ya. Yanlış girildikten sonra şöyle seçenekler açılıyor. Acil aramalar ya da yedek pin ya da bazı telefonlarda Google hesabı ile açın ya da telefon numarasıyla açın gibi seçenekler çıkıyorsa diyelim desen kilidi oluştururken mutlaka yedek pin oluşturmanız gerekiyor. Yedek pin rakamlarda oluştuğu için daha çok insan aklında kalabiliyor. Mesela doğum tarihi, TC'nin 4 tanesi, İstanbul'un fethi gibi 1920, 1921, 1937, 1938, 1881 gibi sayılar akılda kalabiliyor. Desen kilidi yanlış girilse bile yedek pini girdiğiniz zaman telefonunuz desen kilidi otomatik olarak açılacak. Hiçbir bilginiz silinmeden telefonunuzun kilidi açabileceksiniz. Ama onları da bilmiyorsanız ne yazık ki format atarak içindeki bilgiler siliniyor. Seçenekleri var ama onları da bilmediğimizden dolayı mecburen format atmamız gerekiyor. Şu anda kilitlendi. 21 saniye sonra tekrar deneyin. Biz bunu telefonu kapatalım. Çünkü açıkken format atamıyoruz. Şu anda hard reset atacağız. Hard reset tuşlama yaparak format atmanız gerekiyor. Power tuşu, home tuşu, ses artı tuşu. Aynı anda basıyorsunuz. 9'a kadar sayıp bırakıyorsunuz. Ta ki Android resmi ekrana gelesiye kadar. Ha, benim telefonumda home tuşu yok. Ne yapabilirim? Home tuşu olmadığı zaman power tuşu, ses artı tuşu aynı anda basıyorsunuz. Bilginiz olsun. Çünkü bana diyorlar ki İzzet Bey, benim telefonumda home tuşu yok. Ne yapabilirim? Home tuşu olmayan telefonlarda power tuşu, ses artı. Bunlar ikisi aynı anda tutuyorsunuz. Biraz bekletmeniz gerekiyor. Ta ki ekrana yazılar ya da robot resmi gelesiye kadar. Evet, geçelim formata hemen. Power tuşu, home tuşu, ses artı tuşu aynı anda basıyorsunuz. Sadece power tuşu basarsanız telefonunuz açılacak normal şekilde. Ama üçü aynı anda basılı tutmanız gerekiyor. 9'a kadar sayarak bırakıyoruz. Ta ki robot resmi ekrana gelesiye kadar. Ve şu anda geldi robot resmi. Sistem güncellemesi yükleniyor. Biraz beklememiz gerekiyor.
Format atmadan önce şarjın %50 üzerinde olması gerekiyor. Eğer ki şarj durumu, batarya durumu sakat ise, zayıf ise şarjı takarak bu işlemi yapmanız gerekiyor. Format ekrana girdikten sonra ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset'e getiriyorsunuz. Power tuşuyla onaylıyoruz. Tekrar ses kısma tuşuyla Yes Delete'ye getiriyoruz. Power tuşuyla onaylıyoruz. Evet, şu anda desen kilidi kırmış bulunmaktayız. Evet, son seçeneği Reboot System Now, yani yeniden başlat seçeneği. Tekrar power tuşuyla onaylıyoruz. Evet, şu anda desen kilidi kırmış bulunmaktayız. İçinde bilgileriniz varsa ne yazık ki siliniyor. Söylemiş olduğum gibi eğer ki o seçeneklerde yapacağınız bir şey varsa içindeki bilgileri silinmeden işlem yapabileceksiniz. Mesela yedek pin gibi, Google hesabıyla açın ya da telefon numarasıyla onaylayın gibi seçenekler varsa ya da ekliyse bunları kurtarabilirsiniz. Eğer ki yoksa ne yazık ki yapacağınız bir şey yok. İçindeki bilgiler silinecektir. Her telefon ya da her Gmail'e özellik olarak driver'ı yükleyebiliyorsunuz. Driver 16 GB hafızası var. İster bilgisayarda kullanın, isterse telefonda kullanın. Bilgilerinizi yedekleyerek başka telefona geçtikten sonra o bilgileriniz otomatik olarak yüklenecektir. Bilginiz olsun. Evet, şu anda formatı atmış bulunmaktayız. Uygulamalar yükleniyor. Tabi bu arada biraz beklememiz gerekiyor. Telefondan telefona değişkenlik gösterebilir. Kimi 5 dakika, kimi 10 dakika, kimi 15 dakika bile sürebiliyor. Bazen 15 dakikadan fazla süren cihazları oluyor. Bunun için dert etmeyin. Çünkü o cihaz açılacaktır. Bilginiz olsun. Evet, şu anda format attık. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.